Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Excel'de tarih ve saati, yani şuradan formüllerden de gösterelim. Tarih ve saat formüllerini göreceğiz. Bu tarih ve saat formülleri şuradaki olanları aldım ben. Daha farklı var sanırsam. Anladığım kadarıyla tüm işlevler mühendislik sanırsam daha var. Varsa da bunları ek olarak vereceğim. Ben buradakiler çok kullanıldığı için buraya koyduklarını düşünüyorum. Ve o yüzden de onları kullanmaya göstereceğim daha çok. Şuradan şimdi diye yazıp tab kapat diyorum. Bu şimdi bugünün tarihini ve saatini veriyor. Tarihini ve saatini. Hatta bundan saniyeyi de veriyor. Saat dakika şeklinde. Bu tarih bir yıl giriyorsunuz. Noktalı virgül diyorum. Ay giriyorum. Noktalı virgül diyorum. Gün diyorum. Bunu bana tarih olarak veriyor. Yani artık bunu tarihmiş gibi kabul ediyor. Yani bu bir metin şeydi, birleştiriyorsunuz yani. Şimdi tarih sayısı metin formunda bulunan bir tarihi Microsoft Excel'deki tarih saat kodunu döndürür. Buradan başladım. Şuraya şey yaptım. Metin kodu. Bu metin kodu şu şekilde ileride daha göreceksiniz. Ancak şu şekilde şey yapalım. Hızlıca gösterelim. Bunu da aradan çıksın diyelim. Bu birleştiriyorsunuz. Birleştir diyorsunuz. İki tırnak içine nokta yazarak araya nokta koy diyorsun. Birleştir diyorsun. Tırnak bu şey günüye enter diyorum. Bunun gün, buradaki değeri veriyor. Bu seri numarası var her tarihin. O seri numarasını veriyor. Eşit diyorum. Gün diyorum. Bu da mesela şu tarihteki günü verecek. 25. Mesela buradan D3'e gitsin. Tak 21. Yani bu tarihin gününü ver. Bu gün 360, gün 360 başlangıç tarihi, bitiş tarihi diye bir şey var.
Şu başlangıç tarihi olsun 2018. Şu da bitiş tarihi olsun. Kapat diyorum. Bu arasındaki bir yılı 360, daha doğrusu her ayı 30 gün ve 12 ay olarak alarak 360 gün kabul ederek o aradaki sayıları verir. Kaç gün olduğunu 365 üzerinde değil 360 üzerinde bu şekilde bir hesap yapar. Her ayı 30 kabul eder. Burada seri ay. Seri aya geldiğimiz zaman seri ay başlangıç tarihi giriyorum. Daha sonra 1 3 giriyorum. Bu size 3 ay sonraki bu tarihten 3 ay sonraki ayın son gününü verir. 3 ay sonranın son günü. Buraya 2 girersiniz. 2 ay sonranın son günü. Mesela girdiniz, burası Ocak olsun. 1 girdiniz, 1 29 Şubat mesela 29 çıkıyorsa 29 Şubat'a verir size. O tarih. O ayın ön, işte 3 ay sonraki ay sonu gibi düşünün. 2 ay sonraki ay sonu gibi. Burada seri tarih başlangıç tarihine önceki veya sonraki ay sayısını belirten tarihin seri numarasını döndürür. Başlangıç tarihimiz bu. 3 yazıyorum. Enter'a tıkladım. Bu da direkt 3 ay sonrayı verir. 5, 6, 7, 8. ayın 15'i diye. Ya ben bunları göremez miyim? Şu şekilde göstereyim ben. Hani burada şey olarak verdiği için kısa tarih olarak alalım. Şu şekilde. 3 ay sonraki 15'i 3 ay sonranın son günü. Eşittir saat diyorum. Saati şuraya tıklıyorum ve enter diyorum. Burada saat 2 idi. Aldı. Dakika diyorum. Dakika. Git diyorum. Buradaki dakikayı al. Enter'ladım. 53. Burada ay var. 1 Ocak ile 12 Aralık arasında bir sayı ile ifade edilen ayı döndürür. Seri numarası şu diyorum. Tak 5. ay. Burada tam iş günü. Tam iş günü. Bir bunun ulus var. İki tarih arasındaki tam iş günlerinin sayısını özel hafta sonu parametreleriyle verir. İki tarih arasında tüm iş günlerinin sayısını döndürür. Bu tam iş günü başlangıç tarihi şu, bitiş tarihi de şu olsun diyorum. Enter diyorum. Ha, tabii ki şöyle şuraya geliyorum. Tatiller Şu tatillerin şeyi olması lazım. Bir şuraya alalım bir. Bunu bir pazar pazartesi mi yazacağız? Değer ki çıkması lazım diye biliyorum. O yüzden şunu da tam iş gününü şuradan bir şey yapalım. Şimdi başlangıç tarihimiz bu. Bitiş tarihimiz bu. İsteğe göre çalışma takvimine çıkarılacak veya bir veya daha fazla tarih seri numarası serisi, örneğin resmi tatiller. Bu 23 mesela 04 2022 diyelim gibi, yani bu çıkarılacak bunun seri numarasını, tarih serisini vermesi gerekiyor. Şunu şu şekilde indiriyorum. Şu da D6'ya gidiyorum. 23.04.2022 diyorum. D4. Bu tarih sayısı değil. Şunu direkt şu şekilde sayısını bulmam gerekiyor. Genel diyelim. Evet. Şunu kopyaladım, yapıştıracağım. Şuraya. 23. Ya buradan tatillere giriyorsunuz da. Aman bir şey yaptı. Şuradan şey yapalım bir. Tam iş günü o olursa başlangıç tarihi şu olsun. Bitiş tarihi şu olsun. Hafta sonu pazar, pazartesi, cumartesi, pazar 1 olsun. Tatilleri de buradan girme. Tatil girme. Şuraya da tatil girme. Tatil yok. Girme.
Burada çalışmıyor. Burada tatil girmezsek de oluyor. Burada tatilleri istiyor bizden. Burada tam iş günü ulusalı kullanmanız mantıklı.